L G S öğrencilerinin yaptığı en büyük altı hatadan bahsedeceğim size. Birincisi soruyla inatlaşmak. Ben bu soruyu çözmeliyim, ben bu soruyu kesin yaparım, yapmalıyım tarzında soruyla inatlaşarak zaman kaybına uğruyorsunuz. Dikkat edin. İkincisi süreyi ayarlayamamak, zamanlamaya dikkat etmemek. Daha öncesinde bahsettiğimiz gibi denemelerde ve branş denemelerinde süre tutmadan hareket ederseniz bu süre olayı sizin çok fazla canınızı yakacaktır. Üçüncüsü kaynak seçiminde yapılan hata. Sana uygun olmayan bir kaynağı seçtiğin zaman ilerlemen böyle kaplumbağa adımlarıyla olur. Yavaş ve isteksiz olur. Bu da seni ileriye taşımaz. Dördüncüsü arkadaş çevresi. Artık kendini ileriye taşıyabileceğin arkadaşlarının çevrende olması şart. Beşincisi kendi bildiğini uygulamak. Çalışırken size yapılan programın dışına çıkmayı, aman derece yapanlar şöyle yapmış, birinci olanlar böyle yapmış demeye bayılıyorsunuz. Bundan uzak durun. Her program herkes için geçerli değildir. Ve son olarak altıncıda ise sınava az kaldı, artık çalışmaya gerek yok düşüncesine kapılmak. Arkadaşım sen bu sınavın ne kadar önemli olduğunun farkında değilsin. Sınava kalan süreyi en iyi şekilde değerlendirmen senin artı olarak yukarı çıkmanı sağlayacak.